Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir MU:DARK Epoch mobil RPG oyununa karşınızdayım. Neden satılmamış bunlar gene? Şöyle katalım gitsin. Biz aldık vallahi dostum. STR'ye dönmek lazımmış. Buradaki söyleyen kardeşlerimizi ciddiye aldık. Yavaş yavaş STR setlere geçmeye başlayacağım. Öncelikle tabi de temin ettikçe diyelim. Bulabildiğimizi yavaş yavaş alırız. Yalnız oyunda sunucu birleşmesi gelmesi lazım bence. Çünkü aktif olarak pek fazla kişi göremiyorum. Gerçi dün akşam bayağı bir goblinlerde moblinlerde çarpıştılar ama sonrasında hiç görmedim. Uğraşıyorlar bakalım. Şu biz de bir 220 olaydık bir hayırlısıyla. Şu kanadımızı bir takaydık. Şu anda 218 olacak herhalde. Oyun oynayanlar yorum yapıyorlar. Abi diyorlar işte görevler bittiği zaman ne yapacağım? Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Tam bir mobil RPG oyun ama girdiğiniz zaman saatlerce zaman geçirebileceğiniz bir oyun değil ki. Yani bunun belli bir görevleri var. Bu görevler ortalama ne kadar sürüyor? Bir saat. Hadi bilemedim 1,5 saat. Akşamda bazı aktiviteler var. Aktivitelere katıldığınız zaman da bir saatte öyle vaktiniz alsa günde 2 saat. Yani böyle Knight Online gibi diyelim. Hadi örnek verelim ben size. Knight Online gibi gireyim, saatlerce oynayayım, PK yapayım. Bu öyle bir sunucu, öyle bir oyun değil. Öyle bir aktif adam bulamazsın zaten. Çünkü mobil oyunlarda strateji oyunu oynadığınız zaman 24 saat dönen oyunlar olabiliyor. Mesela ben uzun zamanlardır oynuyordum. Ben de mi sana vurayım? Şöyle yapalım. Heh. Yani siz bu oyunda aynı ambiyansı yakalayamazsınız. O yüzden yapmanız gereken şey karakter gelişimi, düzgün bir guild, iyi bir ekip, hafta sonu o faaliyetlerde savaşmak, akşamlarda zaten o goblinlerin olduğu bölümlerde birebir vs dağıtıyorlar, savaşıyorlar. Bu şekilde yani bu oyunun başka gidişatı yok. Başka bir şey yakalayamazsınız. Yani ambiyans yakalayamazsınız. Akışına bırakın. Zaten amacımız burada kafa dağıtmak, karakteri geliştirmek. Şurada 3-5'e takılmak. Ha diyor sanki ben daha da faal olayım. O zaman mesela PUBG'ye geçeceksin. Warcraft'ta veya PUBG dışında Mobile Legend onu oynayabilirsin. Daha çeşitli oyunlar da var ama bu tarz mobil RPG oyunların Strateji ve mantığı bu kadar yani. Bunun ötesi berisi yok. Oyunumuza bakalım, oynayalım. Siz yorum yapıyorsunuz. Ben yorumlarınızı dikkate alıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Kendi öğrendiklerimi size aktarıyorum. Şimdi mesela bu zamana kadar daha dün video paylaşmadım. Çünkü dün gerçekten çok işim vardı. Tam video saatine denk getirmem lazımdı öğlenleyin. Evle ilgilendim. Eksikler vardı, gedikler vardı. Onları ayarladım. Ondan sonra kaldı. Dedim bugün de güzel bir toparlama yapayım. Haftaya yeni bir başlangıç olsun. İzleyici kardeşlerimiz seriye devam etsin. Bizlere de ufak tefek görevlerimizi yapalım. Fikirlerimizi söyleyelim. Fikirlerimizi dile getirelim. Yorumlar kısmında konuşalım. Bunlar önemli şeyler. Yani iletişimi ne kadar çok kurarsak o kadar çok ilerleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından şurada bir 220 level olursak beraber çok şapşahane olur diye düşünüyorum. Ne verdi ne verdi, hiçbir şey vermedi gene. Ya şu World Boss'lardan bir işe yarayan bir şey daha denk getirmedim arkadaş ya. Vallahi billahi. Sabah gerçi bayağı aldım bir şeylerle. Baksana hep çöp. Çer çöp. Şimdilik şu gobline bir gidelim. Şimdi guild'i değiştirdik. Nazarik'e geçtik. Dragon da almış. Haberim bile yok. Hiç bakmadığım için. Dünkü şeyde gördüm. Osmanlı'ya dahil olmak istedim ama bir türlü kısmet olmadı. O yüzden Nazarik'te devam ederiz. İki tane, üç tane de akrep şeyimiz var. Onları da alırız. Kanet 50K lazım. Dün arkadaşımız yazdı. Yüzükler için 25K lazımmış. Sağ olsun onu da söyledi. Kanet toplayamayan arkadaş. Vallahi dostum senin mevzuyu ben tam anlamadım ama. İki tane şey lazım. Şu akreplerden de keserik. Şimdi buradan streçlere geçeriz. Yarın bir gün çünkü çoğaldığı zaman yapmak daha kolay olur. Vardık mı? Yok, daha var herhalde. Uzun bir yolculuk.
Bir de bunun güççüğü var. Ona da gidecek şimdi. Şunu aldıktan sonra şu diğerlerine gideyim de şu akrepleri bir keseyim. Merci. Use. Güzel oldu. Evet, ikinci yuvaya takmış olduk. O da HP atak veriyor. Güzel. Aslında şeye benziyor. Mesela bazı oyunlarda şeyler var. Bazı oyunlarda mesela bu tarz ne diyor? Bu tarz gelişim yerleri var. Orada kullanabiliyorsun. Şu an için alamıyorsun. Şunlardan iki tane keseyim de daha sonra şu guild görevlerini de yapak. Biriksin, bir zararı yok. Zaten fazla da yok da. Tüh. Diğeri de aynısını verdi. 40 deneymiş. Şunları birleştirmem lazım. Burada kaç tane var? Artı 6, bu artı 3. Kombine yapalım. Şu craft. Atak daha önemli. Bence. Tüh, gene çöp verdi. Bir tane şey vereydi iyiydi ya. Mor.
Aha. Lan bu ne için lazımdı? Pet için lazımdı bu. Dur bakayım bir. Aa, onu yaptık ya. Şu kanat lazım, bir de bu lazım. Şundan bulmak lazım. Strange kendin aç kendin kullan diyor bak. Şimdi şöyle yapacağız. Diğerini de yapalım. Aradan çıksın. Malum gold'u yaptık. Demin cevap çabuk gelmiş la, gene geldi. İki tane de hakkımız var, onu da kullanak da şu diğer şeyden lazım aslında ama. Unit and Rest 30 dakika sonraymış. 30 dakika sonra gideyim. Büyük olan için. Elitlerden varmış, onlar kestik zaten. İki tane atak. Şundan kaç tane kalmış? Daha yeteri kadar var. Şurada bir Ragnarok var. İnceleyip bakayım.
Bak adam 210, 216 var, aramızda kaç level fark var ama yüzük müzük hiçbir şey yok. Farmı da yok fazla. Tamam, şimdi 30 dakika sonra geri gelip diğerlerini yapmak lazım. Guild'de adam var mı ki acaba? Hah. Bir kişi varmış, sağ olsun geldi. Dünen buna girdik, yapamadık tek başımıza çünkü tek başımıza olmuyor. Bu lazım işte. Ekipman sıfırdakini geliştirmek için. Şu ikisi zaten 500-500 veriyor. 1000 elmas. Bir de bu var. Şunlar 1000, 1000, 2000 elmas. Bunlar da birazdan gelecek. Kanadında takacağız. 218. Flüt neymiş flüt? Bu ne lan çekirdek gibi? Bak sen, setere flütler var. Değişik. Evet, mersi canım. Thanks. Sandığımızı açalım. Ağımıza dünden beri giremiyorum buna. Bunları fullledik herhalde, aynen. Şimdi bunları 11 yapmak lazım. Bunları 11 yapmak için de kaç tane bundan lazım? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bende 8 tane var. 8 tane var. 3 tane Dungeon'e girersem oluyor. Ama bunu 11 yaparsak bu sefer yüzük alamak. Yüzüğün birini almam lazım acilen. Ama set bonusu ne veriyor? Set bonusu da önemli.
Demek %10 veriyormuş. %10 artış iyi. Yapılabilir. Ha güzel, iki tane A geldi son iki görev. 111'e daha varmış onun açılmasına. Ve son iki. Son iki miydi bir miydi lan o? Lan burada bu kadar boş slot var. 2 saattir kesiyorsun ha, vur. Benden başka vuran da mı? Ben anlamıyorum ki. Ama bitti. Bir tane kalmış. O da B oldu. Yapacak bir şey yok. Ve Sesa. 7 tane elit boss'umuz var. Bunları da seri seri kesmeye başladık sayılır. Tam seri değil de yine işimizi görür. 3 tane Dungeon'a gireceğiz daha. Şimdi şöyle yapalım.
Evet bakın üçünü birden kesebileceğiz mi? Toplu toplu kesmek daha iyi. Önceden mesela Knight oynarken slot toplama vardı, belki bilirsiniz. Harpy slotlarına gittiğimiz zaman 2 slot veya 3 slot yapardık. İşte bir grup harpy çekerdi, bir grup bir harpy daha çekerdi. Bir grup da Raven harpy çekerdi. Şöyle yapalım bak. Heh. Bir grupta Raven harpy çekerdi. 3 parti keserdik Miraç kasmak için. Lan ne günlerdi arkadaş ya. Hadi oğlum kesersin. Ben sana güveniyorum. Voila. Ama bizim pet iyi çalışıyor ya maşallah. Hizmette kusur yok. Selam. Güzel, ikisini birden alır. Zaten iki tane kaldı herhalde. Üç taneymiş. Biraz da buna vur. Yine de diğerine vuruyor. Tertemiz. Bir deneme kaldı. Bunu da alak o zaman. Bundan sonra da yolumuza bakarız. Burada farm var. Neyse ben sonra XP'mi kasayım. Hadi gençler.